Evet, herkese yeniden merhaba. Böyle bir video çekmek istedim bugün. Bu videonun konusu böyle birazcık konuşmak istedim açıkçası. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Çünkü böyle en son geçen yıl güzel güzel videolar çekiyordum. Ondan sonrasında arada bir kopukluk oldu. Sonrasında bir iki video daha koydum ama o videolar gerçekten beni o kadar tatmin etmedi. Çünkü böyle kopukluk olmuş gibi oldu arada. Hani bir anda Türkiye'de bulunurken bir anda Almanya'daki videoları koymaya başladım. Almanya'da çektiğim videoları koymaya başladım. O da beni rahatsız etti açıkçası. Şimdi daha çok ilgilenmek istiyorum kendi bu kanalımla. O yüzden de birkaç video koyacağım. Koymadan önce de aradaki boşluğu bu videoyla kapatmak istiyorum. Ne oldu işte, ben güzel güzel Türkiye'de videolarımı çekiyordum. Keza siz de gördüğünüz orada işte Almanca ile ilgili de videolarım var. Almanca'ya devam ederken, Almanca belgelerini toplarken tabii ki de bunu yapmamın bir amacı vardı. O da Almanya'ya gelmek içindi. Sonrasında da Almanya vizem çıktı ve buraya geldim. Şu anda Almanya'dayım yani, o yüzden buraya geldim diyorum. Ondan sonra Almanya'da işte birkaç video koydum ve burada da Almanya'da birkaç video koymadan önce de burada da Almanca kursuna başladım ve o beni mental olarak çok meşgul etti. Yani geldiğiniz zaman takdir edersiniz ki insan başta böyle bir şey yaşıyor, yabancılık çekiyor, ondan sonra bir şeylere alışmaya çalışıyor. Onun dışında birçok şeyi ilk defa tecrübeliyor ve bu sürede de hani bir video çekip video koyması gerçekten çok zor yani. Hani ben alışıp içime sinmediği bir şeyi böyle çekemem diye düşündüğüm için çekmedim hiçbir şey. Sonrasında şimdi daha yeni Almanca serüvenim, buradaki Almanca belgemi aldım yani. DSA2 belgesini aldım. Ondan sonrasında kendimi daha şu anda şey hissediyorum. Daha alışmış, daha yapacak bir işlerini bitirmiş gibi hissediyorum. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Bu videoda böyle hani kısaca anlatayım ne yaptığımı falan filan tarzında olsun istiyorum. Ben işte Almanya'da master yapmak için geldim. Şu anda da master'a geçeceğim. Almanca kursunu bitirdim. Bununla ilgili bir video çekmem gerekiyor mu onu da bilemiyorum. Yani çok emin olamadım açıkçası kendim. Çünkü YouTube'da bir sürü böyle Almanya ile ilgili, vize süreciyle ilgili, başvurularla, okullarla ilgili bir sürü bir bilgi var yani açıkçası milyon tane bilgi var. Ben de bunlardan çok faydalandım zamanında. Onların yanında benim vereceğim bilgiler ne kadar tatmin edici olur bilmiyorum ama hani herkesin de farklı bir tecrübesi var ya, bundan da kimseyi hani mahrum bırakmak istemem yani, bence ben merak ederdim açıkçası.
Böyle düşünüyorum. O yüzden de bununla ilgili video çekmem gerekiyorsa bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Bazen sorular alıyorum. Yani çok büyük bir kanal olmadığım için nadir <laughs> olarak sorular alıyorum. O aldığım sorulara da cevap vermek istemiyorum. Çünkü gerçekten bu konular çok ayrıntılı konular bence. Hani böyle bir yorumla bir 2-3 kelimelik yazacağım bir şeyle tatmin etmeyi bırakın, insanları doğru yönlendirebileceğimi düşünmüyorum. Öyle olduğu için de cevap vermiyorum ama işte dediğim gibi merak ederseniz bununla ilgili bir video çekebilirim. Ne kadar gerekli bilmiyorum ama onun dışında yani onun dışındaki kısma gelirsek benim zaten kafamda birkaç fikir var çekeceğim. Yani düşündüğüm video çekmek için. Onları gerçekleştirmeyi zaten istiyorum. Hani bunun <laughs> talep olmasına gerek olmadan kendim yapmak istiyorum. Çünkü yani işte kendinizi tatmin etmek için yapıyorsunuz. Başka ne diyebilirim? Yani bu kadar kısa bir video çekmek istedim aslında. Bir de böyle konuşmak istedim çünkü ben bu sıra böyle konuşan insanları dinlemeyi çok seviyorum. Ya daha doğrusu insanların hayatlarını merak ediyorum. Günlük olarak yaptıklarını daha çok ilgimi çekiyor ya da konuştukları şeyler daha çok ilgimi, böyle dinlemeyi seviyorum. Bu kanalı da ona çevirmek istiyorum. Hani günlük olarak yaptığım şeyleri aşama aşama gösterip hani insanların takip edebileceği bir hale dönüştürmek istiyorum. O yüzden de bu videoyla başladım açıkçası. Burayı da size göstereyim. Şu anda ben üniversitenin dil kursunu aldım. Üniversitenin oradayım. Üniversitenin burası şeyi, yemekhanesi şurası. Burada oradaki dışarıdaki koltuklar, kimse yok pazar günü. Tam video çekilmelik bir ortam, böyle hava da çok güzel. Ne soğuk ne sıcak. Aslında hep video çekilebilir diye düşünmeye <laughs> başladım burada. Öyle, bu da Almanya'nın sevdiğim yanlarından biri. Böyle kimse yok. Gerçi belki benim şehrimle alakalı, benim oturduğum şehirle alakalı olabilir. Biz böyle arayı kapatmış olalım. Ben bazen saçmalıyorum yani, böyle kopuk da konuşabiliyorum. Ama böyle ham koyacağım yani, kesmeyeceğim. Gayet de aşama videosu oldu. Bundan sonra başka bir aşamaya net geçilebilir yani diye düşünüyorum. Öyle. Kaşlar da mükemmel yani. Neyse dedim, birazcık saçmaladıktan sonra azıcık da çevreyi göstereyim. Böyle şu an beni mutlu eden bir hava var yani, dediğim gibi huzurlu. Tam güneş batıyor.
Burası da dediğim gibi yemekhane. Tabii kapalı şu an. Buradan yurda gideceğim. Yurt buradan 5 dakika. Bir tane video çekmiştim doğru yemekhanede, hatırladım şimdi. O yemekhane işte burası. Böyle sessiz ve sakin olması hoşuma gitti. Burada üniversite işte. Hatta şurada bir yerde sınava girmiştim ben. Bura mıydı? Abi burada bir yerde dil sınavına girmiştim. Şu binada. Öyle yani. Neden titriyor ama bilemedim onu. Çok zor titretmemek. Neyse ben artık kapatayım.